Vücutları küçük olsa bile spermleri vücutlarından daha uzun olabilen bir canlı var. Meyve sineği. Onlar devasa spermler üretiyor. Üstelik bu spermler sadece onların vücutlarına göre değil, çevrenizdeki tüm erkeklere göre bile devasa. Onların sperm hücrelerinin uzunluğu beş nokta sekiz santimetreye kadar çıkabilirken bu sayı kabaca vücut ölçülerinin yirmi katı, insan sperminin boyundansa bin kat daha fazla. İyi de mevzu bahis meyve sinekleri ise biz biliyoruz ki bu türde dişi birçok eş tarafından dölleniyor ve enerjisel olarak dev spermler üretmek inanılmaz maliyetli. E, böyle bir ortamda ilk bakışta evrimin erkekleri daha büyük değil daha fazla sperm hücresi üretmeye yöneltmesi beklenir. Ama durum farklı. İşte bu büyük sperm paradoksu. Büyük şeyler küçük paketlerden geliyor veya onu şöyle yorumlayanlar da var. Uzunluktan gelen kalite sayıdan daha önemli. Detaylara girmeden önce hatırlatayım, eğer video hoşunuza giderse beğen butonuna tıklayarak bunu YouTube'a da gösterin lütfen. Abone olup bildirim zilini açarsanız da kanala destek olabilirsiniz. bin dokuz yüz elli yılında Kenneth Cooper meyve sineklerinin spermlerini incelerken spermlerin bir nokta yetmiş altı santimetre civarında olduğunu bildirmişti. Spermler ona göre son derece etkileyiciydi. Ancak meyve sineklerinin farklı türleri var ve Kenneth Cooper özellikle Drosophila melanogaster ile ilgileniyordu. Bir süre sonra ise Drosophila türleri arasında, yani meyve sinekleri arasında Drosophila melanogasterlerin spermlerinin oldukça küçük olduğu anlaşıldı. bin dokuz yüz doksan dört ve doksan beş yıllarında Scott Pitnick, Greg Spitzer ve Teresa Markov bir meyve sineği türü olan Drosophila bifurcaları incelerken onların beş nokta sekiz santimetreye kadar sperm üretebildiğini keşfetti. Ki bu onlar için daha da şaşırtıcıydı çünkü onlar da dev spermleri üretmenin nispeten daha maliyetli olduğunu biliyordu. Dev spermleri üretmek için erkeklerin çok uzun ve enerji açısından maliyetli testisler geliştirmesi gerekir. Örneğin Drosophila bifurca türünde spermler altı nokta yedi santimetre uzunluğundaki testislerde üretilir ve testisler erkeğin vücut kütlesinin yüzde on birini oluşturur. Keza büyük testislerin oluşumu daha yavaş olduğundan dolayı erkekler kısmen daha geç cinsel olgunluğa alışıyor. O halde sormamız gereken soru şu. Ne tür bir seçilimsel avantaj bu dev spermleri ortaya çıkardı? Kabaca bütün spermler aynı basit işlevi görür. Yumurtaları döller. Bazı balinalarda spermler sıfır nokta sıfır sıfır üç santimetre uzunluğunda veya otuz mikrometrede diyebiliriz. Asya fillerinde bu rakam elli altı mikrometre, insanda yine elli mikrometre civarında, ev farelerinde ise biraz daha uzun, rakam yüz mikrometreye geçiyor. Meyve sinekleri ise beş yüz ile bin kat daha uzun spermleri üretebiliyor. Ama sebebi ne?
Detaylara girildikçe söyleyeceğim şey türden türe değişebilse de kabaca şunu diyebilirim. Geleneksel cinsel seçilim teorisine göre en dişli, böyle en başarılı sperm yarışmacıları küçük ama çok fazla sayıda sperm üreten erkekler olur. Fakat bu tarz bir söylem aslında aşırı genelleyici, birçok durumu kapsayamayabiliyor. Deneylere göre canlılar aleminde spermlerin boyutları ve yapısı çok geniş bir yelpazede değişebiliyor. Az önce de bunun örneğini verdik. İnsan spermiyle meyve sineklerinin spermi arasında bin katlık bir fark var. Genel olaraksa çoğu hayvanı üreme bakımından ikiye ayırabiliriz. Memelileri, böcekleri ve kuşları içeren birinci grup yumurtalarını vücutlarının içinde döller. İkinci grup yumurtalarını çevreye salar ve dışarıdan gelecek spermlerin yumurtaları döllemesini umar. Tıpkı balıklarda olduğu gibi. Ve aslında her iki yöntem canlılara farklı seçilimsel baskılar yüklediği için sperm boyutlarını da farklı kılıyor. Geçtiğimiz yıllarda yayınlanan bir makalede üç bin iki yüz türün verisi incelenerek sperm boyutunu belirleyen genelleyici bir teori arandı. Makaleyi yazan araştırmacılara göre balıklar gibi dış döllenme gerçekleştiren canlılarda spermler bir bulut gibi salınır. Spermler yayıldıkça seyrelir, dolayısıyla da en azından spermlerden birinin yumurtaya ulaşması için en iyi strateji mümkün olduğunca çok sperm üretmektir. Çünkü bir hayvanın sperm üretmek için kullanabileceği sınırlı miktarda enerji var ve spermlerini olması gerekenden daha büyük hale getiremez. Birinci grup içinse durum daha farklı. Onlarda yumurtaların döllenmesi zaten dişinin vücudunda gerçekleşiyor. Balık gibi hayvanlarda spermler bir hazine arama oyunu oynarken insan gibi hayvanlarda sanki bir tepe var da spermlerden oraya ilk önce ulaşan kazanacak gibi. İşte o makaleyi yazan araştırmacılar iç döllenmede dişinin üreme kanalının spermlerin birbiriyle savaşma biçimini etkilediğini düşünüyor. Ve belki de diğer spermleri itmek için nispeten daha büyük spermler zamanla evrimleşmiş olabilir. Fakat bir sorun var. Bir insanın veya bir filin spermi esasen bir balığın sperminden öyle çok da uzun değil. İnsanda dişinin vücudu içinde döllenme olmasına rağmen devasa spermler oluşmamış. Bunun tek bir nedeni olmasa da ana nedenlerden biri daha büyük vücutlu hayvanlarda spermlerin balık gibi ikinci gruptaki hayvanların spermlerine benzer şekilde yayılmasını sağlayan üreme kanallarının olması. Dolayısıyla üreme kanalının yapısı sert bir şekilde spermlerin boyutunu etkileyebilir. Üreme kanalı ne kadar küçükse sperm o kadar büyüyebilir ve bir meyve sineği için bu olabilecek en dar yer. Fakat biriniz şöyle bir şey sorabilir. Karmaşık gözüken bir sorunun basit ve tek bir cevabım var. Aslında haklısınız, mevzu daha karmaşık çünkü döllenmede birçok değişken bulunuyor. Örneğin şu ana kadar sadece boyuttan bahsettik ama atıyorum tek bir boşalmada kaç tane spermin çıktığı da bir faktör. İnsanlar her boşalmada yaklaşık bir milyon sperm üretirken koçlar yüz milyar sperm üretebiliyor. Hatta az önce bir tepe kapma yarışından bahsettik değil mi? Ancak bazı türlerde spermler bir araya gelerek bir tren oluşturup daha hızlı yüzebiliyor.
Ha, yine de hayvanlar alemindeki sperm yelpazesinin döllenme rekabetinin ürünü olduğu düşünülüyor. Sperm rekabeti bir tür cinsel seçilimdir. Özellikle dişileri oldukça rastgele çiftleşen türlerde erkeklerin sperme daha fazla yatırım yapması konusunda doğal bir baskı var ve bu baskının belli bir kısmı da dişinin yapısına dayanıyor. Çünkü dişinin vücut boyutuna ve şekline göre sperm için farklı avantajlar ve farklı dezavantajlar ortaya çıkar. Unutmayın, spermlerin yumurtalara başarılı bir şekilde ulaşabilmesi için o spermlerin yeterince hızlı ve yeterince uzağa yüzebilmesi gerekir. Ha, genelde büyük spermler daha hızlı yüzer. Fakat dediğim gibi enerjinin limitli olması sperm boyutuyla sperm sayısı arasında bir çekişmenin olmasına sebep olur. Çoğu durumda sperm boyutunu arttırma yönündeki evrimsel baskının kaçınılmaz olarak sperm sayısında bir azalmaya yol açacağı düşünülüyor. Ve son araştırmalarda memeliler arasında daha küçük vücutlu türlerde erkeklerin daha az sayıda ve daha büyük spermlere yatırım yapma eğiliminde olabileceği görülürken, daha büyük türlerde erkekler daha fazla ve daha küçük spermlere yatırım yapma eğiliminde olabiliyor. Dolayısıyla dev spermler geleneksel cinsel seçilim teorisiyle başta zıt düşüyor gibi olsa da, hatta bu nedenle literatürde dev sperm paradoksu adı verilen bir dal olsa da, dev spermlerin cinsel yönden avantajlı olduğu durumlar da var. Meyve sinekleri de bu avantajların ekmeğini yiyor gibi. iki bin on altıda Nature'da yayınlanan bir çalışmada meyve sinekleri farklı koşullarda ve farklı stres seviyelerinde test edilmiş ve sonuçlara göre daha büyük ve daha sağlıklı erkeklerle karşılaştırıldığında daha küçük ve çevresine daha az fit olan erkeklerin büyük sperm hücrelerini üretmek için daha fazla kaynak harcamaları gerekiyor. Aslında böylece en fit erkekler sadece birçok partnerle çiftleşebilir, dolayısıyla dişilerin yüksek kaliteli eşlerden sperm alma olasılığı artar. Keza daha önce de bahsettiğimiz gibi dişiler yalnızca uzun spermleri seçmek için rekabeti zorlaştıran ve en sağlıklı eşlerden gelen spermleri kazanmasını sağlayan özel bir vücut anatomisine sahip. Bir açıdan meyve sineklerinin büyük spermleri bir tavus kuşunun dev kuyrukları veya bir geyiğin boynuzları gibi dişisine ben buradayım demenin bir yolu. Gelelim bir başka soruna. Uzun kabloları, ipleri falan bir yere koyduğunuzda, mesela çantanıza attığınızda onlar hareketinizle birlikte zamanla birbirine dolanabilir değil mi? Bu tarz bir şeyi illaki yaşamışsınızdır. E, meyve sineklerinin spermleri vücutlarından yirmi kat daha uzun olabilir diyoruz. O zaman spermler testiste hiç mi birbirine dolanmıyor? Spermler uzunluklarına kıyasla çok ince olsa da aslında çok fazla sperm nispeten küçük bir hacme sıkışmış durumda. Bu da normal şartlarda onların birbirine dolanma ihtimalini arttırıyor.
İşte henüz daha bu yıl ön baskısı yayınlanan bir makalede içeride bir akış halinde olan spermlerin bu akış nedeniyle birbirine dolanmadıkları önerildi. Normalde insan spermlerinin aksine meyve sineği spermleri öyle çok iyi yüzemez, sadece yerlerinde kıpırdanırlar. Ancak meyve sineğinin spermleri toplu haldeyken bu durum değişiyor. O sınırlı hacimde spermler ters yönde giden komşularından kendilerini ileriye doğru itiyor. Bir nevi yüzmek gibi düşünebilirsiniz. Suyu iteriz ve ilerleriz. Spermler öylesine bir trafik halindeki sperm kütlesi her iki şeritten birinde birinin ters yönde gittiği ve şeritlerin sürekli yer değiştirdiği bin şeritli bir otoyol gibi. Araştırmacılar meyve sineği spermleri birbirini ittikçe komşu spermlerin kamçılarının gerildiğini ve bunun spermlerin birbiriyle hizalanmasına ve birbirine dolanmamasına yardımcı olduğunu düşünüyor. Yani meyve sineklerinin spermleri belki mevzu bahis döllenmekse yarış halinde olabilir. En iyi tepeyi kapan kazanır modunda olabilirler. Ancak konu hayatta kalmaya gelince birbirlerine ihtiyaçları var gibi duruyor. Bugünlük benden bu kadar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.